Kanalımdan herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gayet çok iyiyim. Hem çok iyiyim hem çok <laughs> yorgunum bir de. Isparta'daki evimize geldik. Ya banyosu bu şekilde. Hani bir odası var bu şekilde ama bu evde oturan kadın o kadar çok yani pisletmiş ki ev, anlatamam. O kadar çok pis yani ev. Böyle pencereler, kapılar, yani duvarlar o kadar pis, anlatamam yani. Yavaş yavaş temizleyeceğiz bakalım. Yavaş yavaş boyayacağız. Her şey temizlenince daha güzel olacak bence. Ben öyle umut ediyorum en azından. Eşyalarımızı geldik böyle yerleştirdik. Yani bir odayı böyle eşya odası gibi yaptık. Daha kanepelerimizi falan almadık. Bu sene almayı da düşünmüyoruz kanepelerimizi. Çünkü evin tadilatı çok olacak. Önümüzdeki sene de olacak yani evin tadilatı. En azından hani
Evin tadilatı bitmeden de almayı düşünmüyoruz. Çünkü bir yandan evin içinde eşya, bir yandan da tadilat olursa zaten aldığımız eşyalar da batar diye düşünüyorum. Bu arada fasulye yemeği yapacağım. Karnımız çok acıktı. Bayağı yoruluyoruz biz. Her gün boya yapıyorduk. İşte yani ben kapıyı mesela bir kapıyı 10 kere siliyordum. Düşünün yani o kadar kötüydü. Kapılarımızı değiştirelim diyorduk. Pencerelerimizi değiştirelim diyorduk. Artık pencere ve kapı değiştirmekten de vazgeçtik. Çünkü pencerelerimiz çok sağlam, çok güzel tahta ama çok sağlam. Hani üzerinden bir boyayalım dedik. Çünkü zaten biliyorsunuz hani her yerde pakpen yapılıyor. İşte pakpenler de çok sağlıklı değil. En azından yani o evimiz hani böyle nefes alsın. Hani dışarıdan hani pakpenler şey plastik olduğu için içeri dışarı yani kanseroloji madde üretiyor diye ben böyle bir duyum aldım. Bilmiyorum artık o kadarını hani bilemeyeceğim ama yani biz o ahşap iyi olduğu için sadece üzerinden boyayacağız. Kapılarımız da çok sağlam. Dedik ki kapılarımızı değiştirmeyelim. Sadece kapılarımızın kulplarını değiştirelim diye karar verdik. Öylelikle bakalım ilerleyen zamanda belki değiştiririz, belki değiştirmeyiz. O kadarını bilmiyorum. Mutfak dolabımızın üst tarafını yaptıracağız. Sadece üstünü yaptıracağız. Altı yine aynı duracak. Ama önümüzdeki sene Allah izin verirse altını da yaptıracağız. Şu karşıda görmüş olduğunuz duvar kırılacak. Balkonu dışarıya alacağız. Yani balkonu böyle öreceğiz ya da pakpenle balkonu çevirmek zorunda kalacağız.
Oraya buzdolabını koyacağız. O yüzden aşağı tarafı ellemiyoruz. Ya her şey o kadar çok pahalanmış ki zaten 50'ye hani bir tarafını yapıyorsun, o kadar çok para gidiyor. Yani sadece üst dolabı yaptırdık mesela 7500 liraya. Ama geçen sene ya da öbür sene olmuş olsaydı 3500'e hem üstü hem altını yaptırmış oluyorduk. Düşünün yani ne kadar çok fark var, ne kadar çok pahalanmış artık her şey. İnşallah her şey düzene girecek. Ben buna inanıyorum. Her şey böyle istediğimiz gibi olacak. Devletimize ve milletimize inşallah güzel böyle hayırlı insanlar başında durur ve eski düzenimiz alır. Bu arada siz bayramda ne yapacaksınız? Ben Isparta'da kurbanımızı keseceğim. Anneannemgilin orada bahçemiz var. İşte orada kesmeyi düşünüyoruz. Bayağı kurbanımız da güzel, yani aldık. Güzel. Allah kesemeyenlere de nasip eder inşallah. Öylelikle işte bayramın birinci ve ikinci günü kendi köyümdeyim. Üçüncü, dördüncü günü de eşimin köyüne gitmeyi düşünüyoruz. Oradan da evimize geçeceğiz. Ama bayağı bir yoruldum. O kadar 15 gün kaldım. Yani 15 gün içerisinde evi toparlamaya çalıştık. Kaldım. Ama çok yoruldum. Ya bu arada evin son halini size çekemedim. Bu konudan dolayı çok özür diliyorum sizden. Çekeceğim demiştim ama çekemedim. Vaktim olmadı. O kadar çok yoruldum ki anlatamam yani. Hani yorgunluktan artık video çekmeye bile vaktim yoktu. Ama söz size bir dahaki gidişimde güzel bir size orada yapmış olduğum bütün şeyleri çekeceğim. Bu arada boyada bile yardımım oldu. İlk defa boya yapıyorum. Hiç boya yapmamıştım. Boyacı bile bulmak bir merasim oldu yani bizim orada. Artık işler o kadar çok şey olmuş ki insanların böyle bağı, bahçesi var. Herkesin orası köylük bir yer olduğu için herkesin bağı, bahçesi var. O yüzden herkesin önünde işi var. Yani bulmak zor. Bir de yaz gelince herkes evini tadilat yaptırıyor. Güzel hani boyacılar da işte hani az yok yani yok denecek kadar az diyeyim. Yani benim oturduğum semtteki gibi böyle kalabalık bir yer değil. İlçe sonuçta orası da. İlçenin köyleri var. Biz ilçeden aldık evimizi. O yüzden hani yavaş yavaş kendimiz boyadık. Ama güzel oldu. Boyadık ve güzel oldu. Becerebildik yani.
Bayramda nerelere gittiniz, neler yaptınız? Yorumlara yazın, ben de okuyayım. Siz yorum yaptığınız zaman ben çok seviniyorum. Mesela çok hoşuma gidiyor ya. Bana yorum yapın yani. Böyle okumak, sizinle konuşmak benim çok hoşuma gidiyor. Tezgah o kadar küçük ki benim boyumdan. Yani orada bulaşık yıkamak bile çok zordu. Ama gerçekten insanın kendi kafasını sokacak bir evi olması ne kadar güzel bir şey. Aslında oturduğumuz evler de kendimizin ama memleketimde bir evi olmak, evimizin olması çok güzel bir şey oldu benim için. Annemin çocukluğumdan beri annemin bir hayaliydi. Kendi memleketimizde, kendi köyümüzde evimizin olması. Bir de tek kardeş olduğum için tek çocuğum. O yüzden oradan hani böyle kopmamı istemiyordu. Babam aynı köyden, annem aynı köyden. Yani o yüzden benim de o köyden kopmamı istemiyordu. Böyle bir vesile oldu işte, evimizi aldık. İyi ki de almışız. Eski meski ama böyle içime o kadar çok sindi ki o ev, anlatamam. Beni bayağı bir böyle mutlu etti. Hani yeni ev olsa bu kadar mutlu olur muydum? Tabii ki de mutlu olurdum ama eski evden bilmiyorum, beni mutlu etti. Düzen aldıkça çok hoşuma gitmeye başladı ev. İlk de böyle sıkılmıştım, düzensiz bir ev, hani düzensiz bir ortam diye. Ama sonradan sonraya o kadar içime sindi evimiz. Böyle halılarını yazdık işte, yani kanepe koltuk almadık ama hani kanepe böyle halıları yerlere döşedik, perdelerimizi taktık. Baya böyle hoşuma gitti. Allah olmayanlara da versin inşallah. Hayali olup da hayal kurup da hayalleri gerçekleşmeyenlere de versin inşallah. Evet, 15 günü böyle kesintilerle doldurdum. Arife günü geldi. Arife günü, her arife biz ya pişi yaparız ya koşma yaparız. Anneannemin evine geldik köye. Orada pişi yaptık, dağıttık. Allah kabul etsin. Çok güzeldi. Ölmüşlerimizi okuduk. Mezarlığa gittik. Ölmüşlerimizi okuduk. Birazcık da anneannemin evine yardım ettik. İşte evini biraz sildik, süpürdük. Yarın kurban keseceğimiz için hani orada kaldık. Güzeldi. Bayağı eğlenceli geçti. Köyde de güzel geçti. Ama kurbanımız büyükbaş olduğu için çok zor yatırdık böyle. O kadar zor yattı ki kurban, anlatamam. Bizi bayağı bir yordu. Ama Allah kabul eder inşallah.
Burası da anneannemin küçük bir bahçesi. Her şey var. Domates, biber, fasulye, soğan, patlıcan, bamya. Yani salatalık. Ne ararsanız var. Hatta domatesler küçük küçük dökmeye bile başlamış. Bakın ben size küçük bir domates göstereyim. Şöyle. Bakın minik minik. Bunlar 2-3 haftaya kalmaz ermeye başlarlar. Artık toplarlar, yerler. Bayağı güzeldi salatalıklar falan. Bakın ne kadar güzel tazecik böyle koparıp koparıp yiyoruz. O kadar güzeldi ki anlatamam. Evet, videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Kalbinizin ekmeğini yersiniz inşallah diyorum. Hoşça kalın.